Şimdi hocam müsaadenizle bir kardeşimiz çok aşkla, şevkle, heyecanla elini kaldırıyor.
Estağfurullah.
Ben bizzat mikrofonu vermek istiyorum kardeşimize.
Tabii efendim, ne demek, memnuniyetle.
O yüzden bir mikrofon alıp kardeşimize ileteyim. Şöyle en yakınlardan
Bu
var mı burada arkadaşlar bir mikrofon? Hızlı bir şekilde uzatabilirseniz. Teşekkür ederim. Şöyle kardeşime uzatayım. Buyur kardeşim.
Hocam selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Benim adım Caner, soyadım Sertaş. Uluslararası Kaptan Ahmet Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Programa katılmaktan şeref ve onur duymaktayım. Sorum şöyle hocam. Bazı dini olmayan söylemler bize çok mantıklı geliyor. Onlarla nasıl başa çıkabiliriz? Nasıl mücadele edebiliriz?
Evet, eyvallah. Teşekkür ediyorum Caner. Tamam. Senin varlığından biz de onur duyduk. Eyvallah. Şimdi sevgili gençler, e, ben bir tarihte gençlerle toplantılar yaptım. Sorular sordum, cevaplar aldım. Caner'in bana yönelttiği soru gibi çok soruya muhatap oldum. Ve sonra o soruları topladım. Yedi başlık altında değerlendirdim ve yazdım. Gençliğin Anlam Arayışı diye bir küçük kitaba derc ettim onları. Hatta sanıyorum ders olarak da yaptım. Orada şunu gördüm. Yani sizin sorularınızı topladığımda yedi ilişkiyi kurmakta zorluk çektiğinizi gördüm. Bunlardan bir tanesi din, din ile ilgili yedi ilişki. Biri din, in, din insan ilişkisi, biri din dünya ilişkisi, biri din akıl ilişkisi, biri din bilim ilişkisi, biri din kültür ilişkisi, biri de din ahlak ilişkisi. Bu altı ilişkiyi kurmakta zorlandığınızı gördüm ama sadece sizin zorlanmanızdan kaynaklanmadı bu. Biz, biz hocalarda bu ilişkileri size anlatırken sağlıklı anlatmıyoruz. Din-insan ilişkisinde şöyle bir hata yapıyoruz. Dini olanla insani olanı karşı karşıya getiriyoruz. Gençler de diyor ki o zaman ben insani olanı tercih edeyim diyor. Halbuki din fıtrattır. Dini olan insani olana zaten karşı değildir. Eğer insani, insani olmayan bir şey aynı zamanda dini de değildir.
Cenab-ı Hak insanı yaratırken fıtrat diye bir şey, bir yazılım yerleştirmiştir. İnsana iki yazılım yerleştirdi. Birinin adı tabiat, birinin adı fıtrat. Tabiat yazılımı bedene yerleştirdi. Burada tabipler var, doktorlar var. Onlar anatomide o dersi görüyorlar yani. Ama bir de fıtrat var. Fıtrata ise fıtrata değerleri, imanı yerleştirdi. Değerleri yerleştirdi, ahlakı yerleştirdi. Fıtrat, fıtrat arkadaşlar değerler hafızasıdır. İnsanın değerler hafızasıdır. Orada e, bu iki, insanla din arasındaki ilişkiyi değerlendirirken e, insancılığı, insancılık ile e, insani olanı birbirine karıştırıyoruz. Yani humanizmle karıştırıyoruz. Halbuki orada dini olan insanidir, insani olan dinidir. E, din dünya ilişkisinde e, sanki din sadece dünyayı aşağılamak için geldi. Yanlış anlaşılan bir hadis vardır. Dünya kafirin cenneti, müminin zindanı. E, gençle bunu eğer böyle anlatırsan, o zaman ben niye dünyayı kendime zindan edeyim ki? Din insana, yani dareyn saadeti getirmek üzere gelen din, kendi mensuplarına dünyayı zindan kılar mı? Dolayısıyla o dini, dünyevi olanı, orada orada sekülerizmi, yani dünyacılığı, dünyevileşmek ile dünyayı birbirine karıştırarak e, iyi bir irtibat kuramadık. Üçüncüsü din-akıl ilişkisi. Orada da rasyonalizmi reddedelim derken dini olanla akli olanı, vahiy ile aklı karşı karşıya getirdik. Gençler orada da sorulara cevap vermekte zorlanıyorlar. Bilim, din, din bilim ilişkisi bir de. Orada da pozitivizmi reddedelim derken dinle bilimi karşı karşıya getiren bir söylem geliştiriyoruz bazen. Gençler orada da çelişkiye düşüyorlar. Sonra e, din kültür ilişkisi, dini olanla kültürel olanı birbirine karıştırıyoruz bazen. Dinle ahlak ilişkisi, arkadaşlar dinin varlık sebebi ahlaktır. Ahlak, eğer din ahlaktan ayrılırsa din kendisinden ayrılmış olur. Bu, bütün bunlar, yani bu e, altı yedi ilişkiyi kurmakta zorluk çektiğiniz için size gayri dini bir söylem bazen e, makul geliyor ve cevaplan, cevaplandırmakta zorlanabiliyorsunuz. Peki ne yapmak lazım? Okumalarınızda bu yedi ilişkiyi çok iyi temellendirin.
Dinle insanın, dinle dünyayı, dinle aklı, dinle bilimi, dinle kültürü, dinle ahlakı çok iyi temellendirin. Okumalarınızla bunu yapın. Hocalarınıza yoğun sorularınızı bu alanlarda sorun, cevaplar alın. Ee, gelin Ankara'ya beraber oturalım, sohbet edelim, devam edelim, devam etsin bu sohbet. Anlaştık mı? Eyvallah, teşekkür ediyorum tekrar.
Hocam bu konuyla alakalı farklı bir sıkıntı daha var.
Efendim?
Bu konuyla alakalı farklı bir sıkıntı daha var. Dini söylemlerimizde kullandığımız üslup, yani dini anlatırken kullandığımız üslup. İslam medeniyeti bir söz medeniyeti. Haliyle söylediklerimiz çok kıymetli ve değerli. Ağzımızdan çıkan her söz çok değerli. Hatta bununla ilgili bir hikaye vardır. Vaktiyle kralın biri bir rüya görür. İşte der ki çağırın en iyi rüya tabircisi kimse gelsin rüyamı tabir etsin. Çağırırlar. Kral rüyasını anlatır. Rüya tabircisi der ki kralım sizin yakında bütün sevdikleriniz ölecek. Kral der ki atın bunu zindana. Başka bir rüya tabircisi bulun bana derler. Hemen bulurlar getirirler. Kral rüyasını anlatır. Krala der ki kralım sevdikleriniz içinde en uzun ömürlü siz olacaksınız. Kral der ki ha bak şimdi oldu. Al altın